İstanbul benim canım. Vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul.
Aziz İstanbul, gözün aydın, başkanımız Birol Aydın, İstanbul'a hayırlı mübarek olsun. Buyurun başkanım.
Aziz vatandaşlarımız, bilinmelidir ki eğer bu seçim iki kutbun seçimi ise o iki kutup AK Parti ve CHP değil, Milli Görüş ve diğerleridir.
Diyelim olası bir deprem oldu. Tabi Allah vermesin.
Evet.
Takdir ilahi oldu.
Bir defa yapı stoğu dediğimiz, yani bugün depreme dayanıksız olan evlerimizi yenilememiz gerekiyor. O 25 yıldır bunu konuşuyoruz ama yapmıyoruz. Az gidiyoruz, uz gidiyoruz, dere tepe düz gidiyoruz, bir arpa boyu ilerleyemiyoruz. Bütün Türkiye'ye yeten bir İstanbul var, İstanbul'a yetemeyecek bir Türkiye var. Bugün İstanbul'da yaşadıklarımızı yaşamak zorunda değiliz.
Evet.
Trafiğinden, ulaşımda kalma sürelerine, sokaklarımızın güvenliğine, betona, asfalta yenik düştük.
Evet, kesinlikle.
Adeta istila ettiler. Üzerimize üzerimize geliyor şehir. Nasıl gidiyor? Hamdolsun, çok şükür. Karavana kaynıyor. Şükür nimeti artırır. Amin. Sokak hayvanlarını, başıboş sokak hayvanları meselesini kat'i olarak çözeceğiz. Ama kediler başka ya. Özgür Filistin'de, özgür Kudüs'te bir araya gelmeyi Cenab-ı Hak hepimize lütfetsin diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.